Evet dostlar. Dibine ot tırpanıyla vurdum. Bugün itibarıyla tertemiz oldu. Bitkiler hava almaya başladı. Gördüğünüz gibi gelişimler mükemmel. Sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Otla mücadele tabii ki fındıkta biraz sıkıntı. Sürekli yağış aldığı için ot bir ayda bir vurmak gerekiyor. Şöyle göstereyim size. Evet, yine burası da terasımızın başka bir yeri. Başka bir kat. Her kat birbirinden güzel. Gördüğünüz gibi. Dip de şöyle size gösterelim. Diplerde çok güzel gelişmeler mevcut. Şuna bakar mısınız? Bunu dipten vurmuşum ve inanılmaz bir şekilde sürgün atmış. Demek ki yapmamız gereken dipten toprağa yakın 10 santimetre yükseklikten tepe vurumu yapmak. Dipten vurmak esasında, tepe vurumu değil de dipten vurup kök gelişimini sağlamak. Bakın şimdi şurada, burada herhangi bir filizlenme söz konusu değil. Çok enteresan. Diğerleri gayet güzel. Bakın şuraya. Evet, burası da yine başka bir basamak. Gördüğünüz gibi diplerden filizler çıkmaya başlamış. Gelişimler çok güzel. Ben bunu kışın Kasım ayında veya önümüzdeki Mart ayında bu uzun olan dalları keseceğim. Diplerden yeni gelen filizlerden dal bırakacağım, olgunlaştıracağım. Şöyle güzel bir çekim olsun. Çok güzel bir görüntü söz konusu. Evet, şöyle.
Burası da ayrı bir basamağımız. Şöyle devam ediyor. Evet, şöyle. Burası farklı bir basamak. Bakın dipteki filizlere. Evet, şöyle. Bugün hava da çok sıcak. Biraz rüzgar esiyor ama çok da bunaltmıyor gerçi. Motor insanı terletiyor. Havanın çok sıcak olup olmadığı anlaşılmıyor. Motoru çıkartıp da teriniz soğumaya başladığı zaman anlıyorsunuz ki gerçekten hava çok bunaltıcı. Evet. Şimdi şu eğrelti otlarına bakın arkadaşlar. Bu eğrelti otları maşallah insan boyunda. Bunları temizleyeceğim işte. Bunları temizliyorum. Bakın teraslar ne kadar güzel. Şöyle yukarıdan bakalım. Evet, yine terasımızın başka bir basamağı. Şöyle. Şuraya doğru bakacak olursak gayet net bir şekilde teraslarımız hepsi belirgin bir şekilde meydana çıkmış arkadaşlar. İşte arkadaşlar köyümüzün deposu, ana depo. Depo yapılması için. Evet, şöyle bakalım. Çok güzel bir görüntü. Hep görebiliyorsunuz yukarıdan aşağıya doğru. Şöyle döndürdüğümde. Evet dostlar, burası da son vurduğum basamak. Burada ciddi anlamda eğrelti otu mevcut. Çok fazla ve çok uzun boyu uzamış. Ama üstesinden geldik de evvelallah. Gördüğünüz gibi fidanlarımız piyasaya çıktı. Evet. Çok güzel bir gelişme sürecini takip ediyorum. Yalnız teraslama yönteminde motor sizi hiç yormuyor arkadaşlar, dostlar. Şimdi arazi engebeli olduğu zaman biraz tabii ki sıkıntı. Kuvvetinizi hem motora vereceksiniz hem de ayakta kalabilmek için güç sarf edeceksiniz. Dolayısıyla çok dikkatli olmanız gerekir engebeli arazilerde. Ama şu yapmış olduğum teraslama sisteminde düz olduğu için işçilik biraz daha kolay. Yorucu değil, zevkli. Güzel bir motorunuz varsa gayet güzel bir şekilde bu işi yapabiliyorsunuz. Hiç kendinizi yormadan. Evet, gördüğünüz gibi gayet memnunum. Şu anda 18 aylık bir bahçe toprakla buluştuktan sonra tam 18 ayda. Bakın şu gelişmeye. Bakın şimdi şu dipteki filize bakın arkadaşlar. Bunlar yeni gelmiş. Daha yeni patlak vermiş. Ama burada bir yaprakta bir rahatsızlık var ama anlayamadım sadece onda. Evet, şuradaki şeyde.